Bakirelerde jinekolojik muayene yapılırken vajinal muayene dediğimiz spekülüm denilen vajina ve rahim ağzının içini gözlemlemeye yarayan aleti kullanmıyoruz. Çünkü bu aletin kullanılması kızlık zarının bozulmasına neden olur. Bakirelerde dış genital organları ve vajina girişini inspeksiyon dediğimiz gözle bakarak muayene etme şeklinde değerlendirebiliyoruz. Bunun dışında bakirelerin esas jinekolojik değerlendirilmesi, rahim ve yumurtalıklarının gözlemlenmesi karından ultrason yöntemiyle olabilmektedir. Bu yöntemle rahim ve yumurtalıklar rahatlıkla değerlendirilebilir. Bakirelerde bunun dışında vajinal enfeksiyon ve akıntı varlığında kızlık zarına zarar vermeden ince çubuklarla vajinadan kültür alabilmek de mümkündür muayene sırasında. O yüzden bakirelerin vajinal muayenesi sadece gözle değerlendirilerek ve enfeksiyon durumunda kültür çubuklarıyla kültür alınarak yapılabilmektedir.